Trabzon Rum İmparatorluğu, bin iki yüz dörtte Karadeniz'in doğu kıyılarında kurulmuş küçük ama stratejik bir devlet olarak yüzyıllarca ayakta kaldı. Ancak on beşinci yüzyıla gelindiğinde kaderi hızla değişmeye başladı. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un Osmanlı tarafından fethedilmesi, Trabzon'u hem siyasi hem de ticari olarak tamamen yalnız bırakmıştı. Osmanlı donanması Karadeniz'de kontrolü ele geçirince Trabzon'un dış dünyayla bağlantısı kesildi, ticaret gelirleri düştü ve şehir adeta Osmanlı toprakları içinde bir ada gibi kalmıştı. Son İmparator David Komnenos, Akkoyunlu Devleti'nden destek aradı ancak bu girişim sonuçsuz kaldı. bin dört yüz altmış birde Fatih Sultan Mehmet büyük bir sefer başlatarak Trabzon'u hem karadan hem denizden kuşattı. Güçlü surlara rağmen şehirdeki halk uzun bir kuşatmayı kaldıracak durumda değildi ve aylar süren baskının ardından teslim müzakereleri başladı. on beş Ağustos bin dört yüz altmış birde şehir Osmanlı'ya teslim oldu ve böylece yaklaşık iki yüz elli yedi yıl boyunca varlığını sürdüren Trabzon Rum İmparatorluğu tarihe karıştı. Fatih Sultan Mehmet şehrin yağmalanmasına izin vermedi, halkın büyük kısmı yerlerinde kaldı ve Trabzon, Osmanlı'nın Karadeniz'deki en önemli limanlarından biri olarak yeni bir döneme girmiş oldu.